Geri geldim be. sekiz aydır video atmamam değişik ama bu kadar da büyütmeyeyim kamerayı, gerçekten abarttım. İzlemeye devam ediyoruz. Video neden böyle hızlı, dünyanın en hızlı girişini yaptım. Arkadaşlar, e, Skibidi Tuvalet'in yeni bölümleri çıkmış. yetmiş dördüncü bölüme kadar çıkmış. sekiz ayda anca mı? Her neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Belki severim. Oh. Roketle başladık. Bizimkiler yine bombalıyor herkesi. Oğlum ne yapıyorsun adamı? Tipine. Bu ne? Bunun ismini biraz biliyorum. Herkes Dark Speakerman diyor. Dark. Ama ben buna Alpha Speakerman diyeceğim. Çünkü öyle. Eh tuttu. Onu nasıl tutuyorsun ya? Bir ton vardır. Tutar oğlum. Ha, ışınlanan tuvalet. Bakın oraya nasıl ışınlandı o bir kere. Ne ne oldu diyor. Aa bizimki. Ne yapıyorsun ha? Ne gülüyorsun lan adam, ne var tuvalet olacağı bu. Arkadaşlar o gördüğünüz kameraman DaFuq Boom'un gizli ajanı. Ama buraya kadar biliyorum çünkü en son buraya kadar izledim. Aslında burayı izlemedim. Hemen siz yokken merak ettim, burayı izledim. Yani merak etmiştim ya, daha gerisini bilmiyorum. Öf öf öf, bizimkilere bak sen. Harbi. Ama başladı. Bir dakika. Şuradan hemen geçelim arkadaşlar. Evet. Artık çoklu ekran yapmayı düşünüyorum. Çünkü öyle daha güzel. Reklam. Arkadaşlar olmazsa olmazı. Reklam ya. Dur ana. Başladık. <laughs> Hadi canım, telif yemiş. Altta Speakerman'ın şeyi var, çok komik. Hadi canım, telif yemiş ya. Telif bitti.
Bu ne lan? Ee baksana. Anana. O bomba geçseydi zaten titanlara zarar veriyor bayağı asit. Bomba bir patladı mı asit çıktı. Onu da bir koruma kalkanı yapmışlar akıllıca. Çat. Uy. Ölmedi değil mi? Yok ya, hiçbir şey olmaz buna. Oğlum sen ne diyorsun ya? Adam bir parmağıyla hepsini yok edecek. Etti bile. G-Man kaçıyor. Bassanıza. Beyinliler ya. Bakayım en son altmış dörtteydik. Evet altmış beş burada. altmış beşe geçtik. iki dakika yirmi iki saniye. Oho. Biraz uzun oldu. Biraz. Azıcık. Aha bizim pezevenkler. G-Man olmazsa olmaz. İlla olacak o. Her videoda görmemiz lazım. İki titan. Lan. Oğlum hadi tek bıraktılar la adamı. Hadi bakayım iki ve bir at da görelim. Bak bak. Hareketlere bak. Ben adam zannediyorum. Öf. Oğlum ne yapıyorsun? Sifon çekilmiyor onun, onu anladı. Selam. Oy. Hadi lan ağzını yap al. Öldü. Bitti işi. Bitti vallahi bitti. Hayır. Sakın. Hayır ya. Tipime sok. Ya. Ya hayır ya.
Fena. Ah, canım acıdı benim. altmış altıya geçiyorum. Reklam. Aleykümselam, geri geldim. Reklam çıktı iki dakikada. Zaten olmazsa olmaz reklam. Bizimkiler yine savaşıyor. <laughs> Yok, kendisini patlattı şuradaki. Temiz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir durduruyorum, bir şey bakacağım. Ya da gerek yok. İki dakikana geliyorum. Geldim. Geldim. Devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizimkiler gördü tabi. Ya telif yiyor ya. Direkt telif yiyorlar ya. Niye ya? Telif yemesi. Bu ne lan? Baban gelen bir. Bu neden telif yiyor ya? Harbi canımı sıktı. Sıktı. Aha Spiderman. Balina çorbası. O zaten bilerek girmez. T V Woman olduğu çok belli. Parazit gibi kendisi nasıl kontrol ediyor oğlum, televizyon var kafasında. Ama eder o. Doğru hatırladım. Tipe bak tipe. Heh, bizimki geldi. Ne bakıyorsun böyle bakıyorsun. <laughs> Hey. Alfa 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 el kapışı. Benim Türkçem yok diyorum. Ben Amerika'dan ya. Şaka yapıyorum tabii ki de. Zaten çok da inandınız Allah'la. Be be be. Tuttu. Gidiyoruz hadi. Oho sen gelene ana. Euzübillah. Gitti. Aga be. Asker böyle oldu. O ne lan, T V Man var orada öyle. Güvenliyiz biz, güvenliyiz. Yani hiç merak etme. Alt yazı var mı? Yok.
Hay senin ben iteceğin yeri ya. Bek bekleyin geliyorum. Arkadaşlar geldim hemen. Açıyorum, açtım. Telif değilmiş. Tamam, telif yedi zannettim orayı. Tamamdır. Ona lan yeşil ışık geldim. Her zamanki gibi DaFuq Boom olması gerek yani. Yani çok kişi buraları izlemiştir ama tepki. Aha bizim polisçi geldi. Senin ne işin var burada ya? Baba baba. Ana ben bunu gördüm la. Aa bak bak orada bıçağı saplayan kişi var ya, ona tokat atmıştı, yere yapışmıştı. Ara sekiz ay geçti biliyorum. Oğlum ben ne kadar unutmuyorum çünkü. Tipe bak tipe. Of, ona tekme yap. Tekme mi? Tokat attı ya. O da ona tokat atacak şimdi kesin. İki tokatçı. Ne oy? Kafadan attım tuttu ha. Hayır. T V Man olsun lütfen. Başka bir <laughs> T V Man zannettim ya. Şu an T V Man aklımda çünkü sanki orada bir şey gördüm. Yener oğlum, yener. Fena. Bedava yener ya. Aha yere yapıştırdı onu. Of. Adamsın. Of of of. Oo, sen bak sen. Çekirdek ışığını mı kullanıyordu lan o? İlk defa gördüm bu arada. Çekirdek ışığını kullandım. Değişikmiş. Normalde hiç kullanmazdım. Aga hayır ya. Ben bunu seviyorum ya. Plungerman güzel. Adam ya adam. Geldi adam. Sen geldin ya. Ortalığın ağzına yapacaksın aga. Ya. Hayır ya. Hayır. Bir de lensi çıkardılar. Pardon, video kesildi. Hadi hayır ya. Ananı satayım. Sakın. Sakın sakın. Hayır ya. Adamsın. Adamsın adamsın adamsın.
Hayır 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 hayır. Ya G-Man, hepsi senin yüzünden ya. Bir git. Hayır. Ya. Nasıl la kontrol ediyor bir de. Mutlu mutlu. Roket nasıl işlesin ki onu oğlum? Şuraya bak. Yerinde duruyor bir şey. Yes. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. He, böyle başlarsın.
Sen TikTok'ta ne yapıyorsun?
Arkadaşlar pardon, aniden video duruyor. Ben de oluyor.